Doğum günü kutlu olsun Murat. Murat doğum günü kutlu olsun. Güzelim. Gel.
Bir seneye gene
Senin sandalyen nerede?
Olanı da al.
Kola da aldım. Sağ ol polisler.
Pınar bize
Al onu da.
Bunun sandalyesi nerede?
Bunları al.
Bu, bu sandalyem gelmedi.
Çatalı da versen, çatal getirmedin mi?
Hadi hoşça kal polisler.
Oraya koy, oraya koy. Gel.
Şeyini de verin, pastasını da verin.
Bunu da koy. Buraya koy.
Otur yanında, yanına otur Murat.
Ben seni seviyorum Murat, gel seni öpeyim gel.
Evde içerim, evde içerim.
Gel seni öpeyim gel.
Ha, ben de seni polisler.
Murat, Murat memurlara dua et, dua et. Allah razı olsun.
Ha, polisler.
Ya Pınar yok ya.
Allah Allah sana yardım etsin, sizi de kurtarsın polisler. Allah benim de yardım etsin, ben de kurtarsın.
Ben seni seviyorum Murat.
Hadi bizi fotoğraf çeksin böyle. Gel. Bunu tutalım.
Bunu da eve götürelim, evde içerim.